Borsada öyle hisseler vardır ki hiç adını sanını duymadığınız ama her daim de size getiri ve kazanç sağlayan bazı hisseler. Bunlar kimdir, nedir, nasıl bulunuyor, ne yapılıyor, yeni mi halka arz oldu, yıllardır aslında elimin avucunun içerisindeki telefonda ama ben bilmiyormuşum gibi diyeceğiniz bazı hisseler var. Bunlardan bir tanesi de Mobitel İletişim, yani Borsa İstanbul koduyla mobtl. Borsa Vadisi'ne hoş geldiniz. Şimdi bu hisseyi izleyeceğiz. Mobitel baktığınızda uzun bir süredir aslında yatay gitmiş durumda. Bu neden yatay gidiliyor? Bunun içerisinde bir sürü hikaye yüklenebilir aslında. Kimisi der ki patron burada mal toplamış, mal toplamış götürüyor. Kimisi der ki iki grup birbiriyle kapışıyordu. Birisi mal toplarken öbürü mal toplatmak istemiyordu. Sen küçük yatırımcı ise yıllardır belki bu hissenin içerisinde paranı koydun. Belki yine yukarılardan aldın ve hiçbir şekilde de aşağı düşmedi. Ve fazla da düşmediği için de kendini güvende hissettin aslında. Ve bir yerden sonra da o zarar sana bağışıklık kazandırdı. Ve ufacık bir kırmızılık senin telefondaki portföyün içerisinde yerini buldu. Sonra dedin ki maliyetime gelsin ben kesip satacağım. Ve sen o maliyetine hisse gelir gelmez de hisseyi sattın. Ama sen sattıktan sonra o günde tavan oldu. Sonra dedin ki ya hisse beni mi bekliyor Allah aşkına? Ben sattım, hisse uçmaya git, kaçmaya başladı. Sonra tekrardan hisseyi almaya çalıştın. Eminim bu hatayı birçoğunuz yapmıştır. Ve birçoğunuz da uzun bir sabır döneminden sonraki bıkkınlığın getirdiği yeter artık ben beklemek istemiyorum dedikten sonra da tekrardan sattığın hisseyi alarak maliyetini ister istemez daha da fazla yukarı çıkarmış oluyorsun. Bunlar borsamızdaki ve küçük yatırımcımızın içinde olduğu durumdan dolayı ve her ne kadar şu an Türkiye'deki olumsuz koşullardan, ekonomik koşullardan olarak ve Türkiye'deki ekonomik koşulların ne kadar kötü olduğunu ve sizin daha çok hızlı dönen varlıkların getirisinden elde edeceğiniz hızlı paraya ihtiyacınızdan dolayı da bunların birebir yaşadığınızdan ben çok eminim. Şimdi grafiği açalım bakalım ne demiş grafik. Grafik demiş ki yirmi bir Nisan'da biz ilk defa altı buçuk seviyelerine kadar çıkmışız. Yine bir harala gürele hare-, hareketle beraber sekiz doksan seviyesine kadar da çıkıyoruz. Ve ondan sonra bugüne kadar yaklaşık olarak yedi sekiz ay sanırım ne hikmetse sekiz nokta doksan seviyesi geçilemiyor. Ta ki otuz bir Aralık gününe kadar. Dikkat ederseniz yılbaşına kadar hisselerin çoğu dip yapıyordu ama Mobitel aslında pek de dip yapmayıp bu çıkışın önünü sağlamıştı. Altını doldura doldura geldi. Baktığınızda zaten kısa vadede çok da güzel bir çıkış trendi var. Sonrasında belli başlı çıkışta sürekli kafasına vurulan, çıkartılmak istenmeyen ama aynı zamanda dokuz elli dokuzun da bildiğiniz güzel bir sağlam zemin oluşturan bir konumdan bahsediyorduk. Ve bugün de tavana atarak artık tüm zamanların rekorunu kırdık. Yolumuza Mobitel'de devam ediyor gibi gözüküyoruz. Grafik olarak bize gösterilen belli başlı numara, rakamlar var, numaralar var. Ancak baktığımızda zaten hissenin geçmişine göre ara ara bu hareketlerden sonra geri çekilmeler oluyor. Ama uzun bir süredir de ilk defa böyle bir yatay ve hatta yedi sekiz aylık süren bir yatay kanalı içerisinde olmamıştı. Genelde bu gibi hisseler diğer Hisselerle kıyasladığınızda çıkışları oldukça iyi oluyor. Ben tabii ki burada herhangi bir hisse pazarlığı ya da mal pazarlığı yapmak istemiyorum. Önemli olan burada sürekli içeride kalan, parasını kaybeden küçük yatırımcıya az da olsa kendimizce, dilimizce bazı şeyler anlatarak yolunu, yordamını bir şekilde karını elde etmesini sağlıyoruz. Evet, bazı hisseler var uzun vadede çok tutulabilecek, size getirisi olacak ama bazı hisseler de var belli bir süre orta vadede elinde tutup sonrasında çıkartılabilecek hisselerden bir tanesi. Mobitel'de belki öyle olabilir. Geçmişteki grafik hareketlerine baktığınızda genelde yatay gidiyormuş gibi oluyor ki bu yatay kanal hareketleri de, ııı, uzun bir sürelerde sürebiliyor. Önemli olan şey şu, buradaki psikolojinize sahip çıkarak neden gitmiyor ya da ben çok kazandım acaba burada malımı satsam mıyım diye farklı düşüncelere sahip olacağınıza en azından kendinize bir sistem oluşturmanız lazım ve bu sisteme harfiyen noktası noktasına amentü billah gibi uymanız gerekiyor. Fazla da lafı uzatmadan, e, Mobitel'in bundan sonra nerelere gidebileceğini bakalım isterseniz. on seksen altı değerlerimiz var. on bir seksen dokuz ve on, on üç otuz iki değerlerimiz de önümüzdeki hedef olarak gözükebilecek şeyler. Genelde hisse on dört ve on beş seviyelerine kadar çıkabilir ama Mobitel'de malı ileri sürükleyen insanlar eğer götürmek isterlerse de belki on beş üzerine atarak da on dokuzlu seviyeleri Mobitel'de görebiliriz. Şu an için yolumuz uzun. Ara ara dinlenme aşamaları olacaktır bu hissenin içerisinde. Bu çıkışlarda hissedeki el değişimleri, karını yeter artık deyip ben burada yoluma nokta koyayım ve başka bir hisseye geçen, geçeyim diyen arkadaşlar da olabilir. Dolayısıyla bu çıkışta herkese bol kazançlar demek istiyorum Mobitel için de. Almayan varsa da, e, bugünkü tavan bir çıkış silsilesinin habercisi gibi gelse de aslında tavanlar genelde de bir uyarıdır. Ee, yarın öbür gün hisse on bir seksen dokuza atıp buradan tekrardan da on seksen dokuza düştüğünde ve siz yüzde on zarar ettiğinizde de niye böyle oldu? İşte ben internette bir video, YouTube'da bir video izlemiştim. Adamın biri on beşlere on altılara gidecek diyordu ama, e, hisse bir anda yüzde on düştü. Acaba bana mal mı kilitlediler gibi düşünmeyin. Bu s-, bir süreç meselesidir ve bu süreci de iyi ayakta uydurmanız gerekiyor. Hepinize bol kazançlar.